Evet arkadaşlar, geldik şimdi en zor konuya. Yani öğrencilerin en sevmediği yerdeyiz, problemler çözeceğiz. Ve kesir problemlerini çözeceğiz. Burada böyle bir formülümüz yok. Soruyu iyi okumamız gerekiyor. Bize ne vermiş, ne istiyor iyi analiz etmemiz gerekiyor. Bundan sonra sürekli ve sürekli senin karşına problemler gelecek dostum. O yüzden ne kadar çok soru çözersen o kadar iyi olur senin için. Şimdi problemleri çözerken ne yapmam gerekiyor? Bir, soruyu sonuna kadar okuyacaksın. Benden ne istemiş ve ne vermiş, buna çok iyi karar vermem gerekiyor. Hadi gel ilk soruyla başlayalım. Bir öğrenci ödevlerinin önce 8'te 1'ini sonra 5'te 2'sini yapıyor. Kaçta kaçını tamamlamıştır? Bak, ne kadarını bitirmiştir diye sorduğu için önce yaptığıyla sonra yaptığını bir toplayalım. Yani 1 bölü 8 ile 2 bölü 5'ini topluyorum. Hocam toplama yapacağım. Paydalarım eşit değil. Hemen eşitleyelim. Burayı 5 ile burayı da 8 ile genişlettim. Yani 5 bölü 40 artı 16 bölü 40. Topladığım zaman 21 bölü 40'ını tamamlamıştır. Mesela bu soruda geriye ne kadarı kalmıştır diye sorabilirdi. O zaman da 1'den 21 bölü 40'ı çıkarmam gerekecekti. Hemen geldim. Mesela bir diğer örneğime. 75 TL ile markete giren bir kişi parasının 5'te 2'si ile meyve alıyor. O zaman 75'in 5'te 2'sini buluyorum. 75'i 5'e böldüm. Bir kere var. Burada da 5 geldi. 5'te 2'si dediği için bak 5'e böldüm. 2 ile çarpıyordum. Unutma. Çarpı 2 dedim 30. O zaman 30 TL ile meyve almış. Bunu yazdık. Devam ediyorum. Kalan parası, bak kalan parası dediği için 75'ten 30'u çıkardım. Geriye 45 TL kaldı. Artık sorumuz ne oldu? Kalan para dediği yer neymiş? 45. Bu 45 TL'nin 1 bölü 9'unu hesapla hocam diyor. Hesaplayalım. 45'i 9'a böldüm. 5 kere var. 1 ile çarptım. Yine 5 geldi. Bu 5 TL ile de sebze almış. Geriye kaç TL'si kaldı diyor. Benim 45 TL'm kalmıştı. 5'ini daha harcadım. 45 eksi 5'ten geriye 40 TL kaldı.
Bak cümle cümle tek tek gittik. İşlemleri atlamadan gittik. Hemen geldim. Bir diğer soruya. Berk parasının 5'te 3'ünü harcıyor. Geriye 20 TL'si kaldığına göre Berk'in başlangıçta kaç TL'si vardır? Bakalım. Şimdi bunu şekille çözelim. Hadi farklı bir yöntemimiz olsun. Paramızın tamamı bizim bir bütün değil mi? Şöyle bir bütün çizdim. Bazı öğrenciler bu yöntemi daha çok seviyor. Kaça bölmüşüm paramızı? 5'e. 5 parçaya ayırdım. Kaçını harcıyorum? 1, 2, 3. Geriye ne kaldı? Şu iki parça. Bu iki parça kaça eşitmiş? 20'ye. Bak iki tane parçam 20'ye eşitse her parça 10 TL miymiş? O zaman bu da 10. Bu da 10. Bu da 10. Toplarsan 10, 20, 30, 40, 50. Başlangıçta 50 TL'si varmış. Bu birinci yöntemim. Hadi gel ikinci yolla çözelim. Şimdi benim paramın tamamı 5 bölü 5. Yani bir bütün. Biz 3 bölü 5'ini harcarsak geriye 2 bölü 5'i kalır. Var mı burada bir sıkıntı? Soru o zaman neye dönüştü? 5'te 2'si 20 TL diyor. He. Kesri kadar verilen bir çokluk var değil mi karşımda? O zaman ne yapacağım? 20'yi 2'ye böleceğim. 10 geldi. 5 ile çarpacağım. 50 geldi. Bir önceki derslerde bunu anlatmıştık ya, hani sana kesrini vermiş başlangıçtaki sayıyı istiyorsa paya bölüp payda ile çarpman gerekiyordu. İki yöntemi de kullanabilirsin ama şu daha böyle somut ve görsel olduğu için işine yarayabilir. Bu yöntemde dikkat et. Evet, burayı anladıysak hadi testlerimize bakalım dostum. Salih parasının önce 9'da 2'sini ya da 2 bölü 9'unu, sonra da 5 bölü 12'sini harcıyor. Kaçta kaçını harcamıştır? Ne yapacağım? Önceki harcadığıyla sonraki harcadığını toplayacağım. 2 bölü 9 artı 5 bölü 12. Burayı 4 ile burayı da 3 ile genişletiyorum. Yani 8 bölü 36 artı 15 bölü 36 mı geldi? Topladığım zaman 23 bölü 36'sını harcıyormuş. Yani cevap Ceyhan olarak bulundu. Geldik ikinci sorumuza. Bir tarlanın 1 bölü 3'üne domates, 1 bölü 5'ine de soğan ekilmiştir. Ekili olmayan, önce ne kadar ektiğimizi bulacağız. Sonra tamamından bu ekmiş olduğumuz yeri çıkaracağız.
1 bölü 3 ile 1 bölü 5'i bir toplayalım. Burası 3, burası da 5'miş. 5 bölü 15 artı 3 bölü 15, 8 bölü 15'i ekili. Yani domates ve soğanı ektiğim zaman ben bu tarlanın 8 bölü 15'ini kullandım artık hocam. Geriye kalanı soruyor bana. Tarlanın tamamı 15 bölü 15 bir bütündü. 8 bölü 15'ini çıkarırsan geriye 7 bölü 15 boş bölüm kalır. O da Denizli olarak bulundu arkadaşlar. Bak ne yaptık? Önce işte ne demiş? Domates ve soğan ekilen toplam yeri bulduk. Geriye kalanı sorduğu için tamdan yani bir bütünden çıkardık. Evet, geldik 3. sorumuza. Mehmet Akif Ersoy Kütüphanesi'ndeki kitapların 4 bölü 15'inin 120 eksiği 280'dir. Vay. Buna göre kütüphanedeki kitap sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kitap sayısını bilmiyorum. 4 bölü 15'ini bulacağım. 120'yi çıkaracağım. 280 gelecek. O zaman tersten geliyorum. 280 ile 120'yi toplarsam 400 geldi. Yani 4 bölü 15'i 400 olan sayıyı bulacağım. Ne demiştik bir önceki derslerimizde biz? Kesri verildiği zaman baştaki sayıyı bulmak için 400'ü 4'e bölüyorum. Paya böldüm. 100 geldi. Payda ile çarptım. 1500. Yani cevap bol olarak bulundu arkadaşlar. Geldim. Kaçıncı sorudayız? Dördüncü sorudayız. 13 bölü 18 ile 2 bölü 3'ü arasındaki farkı 4 olacakmış. Hadi şu ikisi arasındaki farkı bulalım. 13 bölü 18 eksi 2 bölü 3. Farkı diyor ya, yani çıkarmanı istiyor senden. 6 ile genişlettim. Ne geldi? 13 bölü 18 eksi 12 bölü 18. Yani 1 bölü 18'i 4 olan sayıyı soruyor bak bana. Yine bir çokluğu vermiş, yani kesrini vermiş, çokluğun tamamını istiyor. 4'ü 1'e böleceğim, 4 gelecek. 18'e çarpacağım. 4 çarpı 18. Hemen şurada çarpalım ki görebil. 4 kere 8 32, elde var 3, 4, 7. Cevap 72 olarak bulundu arkadaşlar. Geldim 5. soruma. Bir yorum sorusu. Ne diye sormuş? 20 eksi 3 bölü 5. Yukarıda verilen işlem aşağıdaki problemlerden hangisinin çözümü için uygundur? 20 sayısının 5'te 3'ü ya da 3 bölü 5'i kaçtır? Hayır, burada 20 ile 3 bölü 5'i çarpmanı isteyecek. Yanlış. 25 kilometrelik yolun 3 bölü 15 kilometresini giden Alev'in geriye kaç kilometre yolu kalmıştır? Hatamız var.
Gelmiş 20, şunlar 20 olacak arkadaşlar. 20 lira borcun 5'te 3 lirası ödendiğinde geriye ne kadar borç kalır? Bak 20 liram var. 5'te 3'ünü ödemişim. Geriye ne kadar kaldı diye sordu. O yüzden 20'den 5'te 3'ü çıkarırsam, yani 3 bölü 5 lirayı çıkarırsam o cevabı bulmuş olurum. O yüzden cevap Ceyhan olarak geldi. Geldim son sorumuz 6. soruya. Özgür bir kasa limonun birinci gün 5 bölü ne diyor 36'sını, tamam. İkinci gün 7 bölü 18'ini satmıştır. Satamadığı limon sayısı. Yani geriye kalanı soruyor değil mi bana burada? O zaman bununla bunu toplayalım hemen. 5 bölü 36 ile 7 bölü 18'i toplayacağım. Paydalarımızı eşitledim. 5 bölü 36 artı 14 bölü 36. Yani 19 bölü 36'sı satıldı. Geriye kalan bunun tamamı bir bütün. Yani 36 bölü 36 idi. Biz 19 bölü 36'yı sattığımız için geriye 17 bölü 36 yani Bolu olarak bulundu arkadaşlar. Evet, bir sonraki derste görüşürüz. Kendine dikkat et.